Bugün böyle etekli çok tatlı bir kombin yapacağız. Tabii ki lacivert renk. Eteğimi giydim geldim. Üzerine şöyle kolsuz bir body ve böyle basic Stradivarius'tan aldığım bir üstüm var. Bunu giyeceğim. Şunu şöyle hemen sizinle giyiyorum. Şu yakanın görünmesini çok seviyorum. O yüksek olduğu için özellikle onu giyiyorum altına. Çünkü kombine ayrı bir hava katıyor bence. Eteğin içine sokuyoruz. Asıl önemli parça şu anda tabii ki hırka. Hırkanın güzelliğine bakar mısınız? Detayların tatlışlığına. Ve bunu giyiyoruz. Evet. Hırkayı da giydim. Şöyle kolyelerimi de çıkartmak istiyorum. Bunları çok seviyorum. Her şeyle çok yakışıyor. Kombinim tabii ki şu anda tamam değil. Ayakkabımı da giyiyorum. Giyindim. Uzun çizmelerim var. Bunlarla da çok tatlı oldu. Hemen geliyorum. Şöyle bir küpe taktım ve tabii ki bu en sevdiğim saatimi takacağım. Uzun zamandır sıkmadığım şu parfümü sıkacağım. Bu da çok güzel kokuyor. Çok kalıcı değil. Bence hatta kalıcı değil ama güzel kokuyor. Bir de bitmek üzere olan glossumu yenileyeceğim. Evet. Kombinimle bu çantayı takmayı düşünüyorum ve son parçayla geliyorum. Tabii ki son dokunuş kürküm. Kürkümü de giyiyorum, çantamı takıp gidiyorum. Ben artık hazırım. Umarım ki videoyu keyifle izlemişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.